Şimdi on bin üç yüz puan seviyelerinde şu sıralar fiyatlanıyoruz. Hacmimiz güzel. yirmi yedi milyarlık bir BIST yüz hacmine ulaşmış durumdayız. Artı bir buçuklarda seyrediyoruz. Ama halen bir piyasada belirsizlik hakim. Halen siyasi söylemler borsada alsat durumlarını tetikliyor. Gayet güzel açıl-, açıldık. Güzel gidiyoruz ama yani şöyle bakıyoruz da faiz indirim sürecine giderken her yükseliş sanki bir satış fırsatı gibi geliyor arkadaşlar. Yani bugün de bir ufaktan satış gelebilir. Hani cumartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yap-, yapacakmış. Sayın Sözcü duyurdu. Çok önemli dedi. Şimdi bu açıklama piyasa için iyi mi olacak, kötü mü olacak? Bunun için yatırımcı ne düşünüyor? Temmuz sonu P P K toplantısında faiz düşecek. Tamam, bunu şimdiden belki fiyatlamaya başladık. Ne kadar düşecek? Bu düşüş yeterli olacak mı? Değil mi? Şimdi siyasi söylemler yatırımcıyı tetikte tutuyor. Satış için beklentiler oluşuyor. Acaba cumartesi günü Erdoğan ne diyecek? Acaba bu belediye başkanı tutuklamaları daha nerelere kadar gidecek gibi söylemler. Hani bu söylemlerin satış yaratması. Hani ya bir taraftan diyoruz ya, bir duralım, bir bekleyelim, bir seyredelim, bir ekranı kapatalım, açmayalım diyoruz ama ya bir taraftan da aylardır bu devam ediyor ya. Aylardır bu süreç bitmiyor ki. Bugünkü açılışımız güzel. Akşam kapanışa kadar ne olacak? on bin üç yüz üzerinde tutunmaya devam edebilecek miyiz? Hani on bin yüz elli üzeri bizim için iyi diyorduk ama birdenbire on bin yüz elli altına sarkabilir mi? Gelen bir söylemle belki. Stopaj yükselmesi pozitif yansıdı borsaya. Önümüzdeki günlerde belki yeni adımlar da atılabilir. Bu da güzel olur. Yine gündem yoğun diyoruz. Erdoğan bakalım cumartesi günü ne konuşacak? Piyasayı etkileyecek mi? Buradan yine sizlerle paylaşırız. Dediğimiz gibi şu faiz indirim süreci hızlanmadan, başlamadan pek de öyle piyasanın o hedeflerimize on bin iki yüz ellilere, on iki bin beş yüzlere, on üç bin beş yüzlere gitmesi yani biraz bekletecek bizi gibi, gibi görünüyor. Görüşürüz arkadaşlar.